Jöleli irmik pastamız için de sevgili izleyenlerimiz kullanmış olduğumuz malzememiz beş yüz gram kadar irmiğimiz, bir litre kadar sütümüz, bir su bardağı kadar toz şekerimiz, yüz elli gram kadar tereyağımız, bir çay bardağı ka-, bir çay kaşığı kadar toz kakaomuz. Hem biraz da işimizi kolaylaştıracak ve artı bir renk katacak. Ee, ondan sonra jölemiz içinde bir litre kadar vişne suyumuz, bir su bardağı kadar toz şekerimiz, beş yemek kaşığı kadar nişastamız, beş su bardağı kadar suyumuz, beş yüz gram kadar irmik, bir litre kadar sütümüz, ondan sonra bir su bardağı kadar toz şekerimiz, yüz elli gram kadar tereyağımız, bir çay kaşığı kadar toz kakaomuz, jölemiz içinse, e, bir litre kadar vişne suyumuz veyahut da diğer meyve sularını da tercih edebiliriz. Bir su bardağı kadar toz şekerimiz, beş yemek kaşığı kadar nişastamız, beş su bardağı kadar suyumuz. Yani vişne suyumuz azsa onu suyla da biraz daha artırabiliriz. üç tane tenceremizi ocağa koyduk. Birisinin içine vişne suyumuzu, diğerine sütümüzü ilave ettik. Şekerimizi azar azar içine ilave ediyoruz. Şekerimizde bir, bir kısmını ayırıyoruz. Üçüncü tenceremize tereyağımızı, zeytinyağımızı ilave ettik. Ondan sonra irmiğimizi içine ilave ettik. İrmiğimizi iyice bir kavurduk. Kavurduktan sonra içine toz kakaomuzu ilave ettik. Ondan sonra kaynayan sütümüzü içine ilave ediyoruz. Kaynayan sütümüzü içine ilave ettikten sonra onunla beraber iyice bir karıştırıyoruz. İyice bir karıştırdıktan sonra o tamamıyla bir sütü çekecek. O tamamıyla bir sütü çektikten sonra tekrardan ayırmış olduğumuz şekerimizi içine ilave ediyoruz. Onunla beraber karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra hemen tepsimizin içine döküyoruz ve düzeltmesini yapıyoruz. Onu güzelce bir şekilde bir düzelttikten sonra vişne suyumuz kaynıyor. <coughs> Pardon. Vişne suyumuz iyice bir kaynıyor. Vişne suyumuz iyice bir kaynadıktan sonra tekrardan içine hemen nişastamızı hazırlıyoruz. İçine ilave ediyoruz. Nişastayla beraber koyulaşıyor. Koyulaştıktan sonra üzerine isterseniz mandalina, portakal veya da isterseniz elma veya da nar taneleri, hangisini istiyorsan veya da muz, kivi olabilir. Hangi meyve seviyorsak üzerine güzelce bir şekilde ilave ediyoruz. Üzerine jölelerle beraber kapatıyoruz. Normal ortamda yarım saat ve dolabımızda da